Merhaba dostlarım. Bu videomda sizlere İslam tarihinin ve dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük tıp adamlarından, düşünürlerinden, astronomlarından ve yazarlarından biri olan İbn Sina'nın biyografisini anlatmaya çalışacağım. İbn Sina 980 ve 1037 yılları arasında yaşamıştır. İslam tarihinin en büyük tıp adamıdır. Gerçek adı Ali Ebu Sina'dır. Batılıların söylemiyle Avisenna'dır. Otopsiyi ilk yapan tıp adamıdır. Dikişi icat eden adamdır. 7 asır boyunca El Kanun Fit Tıp kitabı temel kaynak eser olarak kabul edilmiştir. Avrupa üniversitelerinde 17. asrın ortalarına kadar temel kaynak eser olarak okutulmuştur. İbn Sina felsefe, tıp, astronomi, simya gibi bilim dallarıyla ilgilenmiş ve bu dallarda birçok makale yazmıştır. Felsefeyi küçümseyen tenekelere duyurulur. Felsefe dediğiniz olay düşünme ve sorgulama sanatıdır. Yani sorularınız yoksa bu hayatta siz ne diye yaşıyorsunuz ki? Bilim dediğimiz olay bilinmeyene doğru yapılan bir yolculuktur ve bunun da sonu yoktur. Dünya tarihine geçmiş bütün büyük bilim adamlarına bir bakın, hayatlarının son anına kadar bilimle uğraşmışlardır. Yani düşünmüyorsanız ve sorgulamıyorsanız siz hiç yaşamıyorsunuz demektir. Yani felsefe o kadar önemli bir şeydir. Küçümsenecek bir olay değildir. İbn Sina, Kuşyar isimli bir hekimin yanında tıp eğitimi almıştır. İbn Sina bu arada 250 ila 450 arası makale yazmıştır. Birçoğu da günümüze gelmiştir. Bunlardan 150 tanesi felsefe, 40 tanesi tıp üzerinedir. Yani felsefenin ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz. İbn Sina bilim hayatı boyunca tarihe mal olmuş büyük bilim adamlarından çok etkilenmiştir. Bunların başında Hipokrat, Aristoteles, Platon, Biruni, Kindi, Farabi, Fahrettin Razi gibi büyük insanlar, İbni Rüşd bunlardan çok etkilenmiştir. Tabii İbn Sina'nın da etkilediği büyük bilim adamları olmuştur. Bunların başında Biruni, Ömer Hayyam, İbni Rüşd, Şahabettin Sühreverdi, Tufeyl, Albertus Magnus, Musa İbni Meymun, Thomas Aquinas, Okamlı William, aydınlanma filozoflarıdır bunlar da. İbn Sina bilim hayatında geometri, tıp, mantık, sarf, nahiv ve doğa bilimleri üzerine çalışmalar yaptı. Farabi aracılığıyla Aristoteles felsefesini ve metafiziğini birleştirip Buhara Prensini iyileştirmiştir. Saray kütüphanesinden yararlanma olanağına kavuştu. Babası ölünce Gürgan'da Şirazlı Ebu Muhammed'den destek gördü. Tıp Kanunu kitabını Gürgan'da yazmıştır. Çağında yaşayan Yunan filozoflarının ve Anadolu duacılarının yapıtlarını incelemiştir.
İBNİ SİNA, İslam'ın altın çağı olarak bilinen çağda yaşadığından dolayı eserleri Hintçe, Yunanca ve Farsça'ya çevrilmiştir. İBNİ SİNA 22 yaşındayken babası hayatını kaybetti. Samani Hanedanı da 1004 yılında sona ermişti. Bunun sonrasında Gazneli Mahmud'un teklifini geri çevirdi ve batıya Ürgenç'e gitti. Buradaki vezir bilim dostu bir insandı. Kendisine ufak bir maaş bağladı. İBNİ SİNA yeteneklerini geliştirmeye çalışıyordu. Kendisi için yeteneklerini kullanma sahası arayan İBNİ SİNA, Merv'den Nişabur'a kadar Horasan'ı adım adım dolaştı. İBNİ Sina'ya sığınak sağlayan, kendisi de yazar ve şair olan hükümdar Kabus, çıkan bir ayaklanmada öldürüldü. Kendisi de şiddetli bir hastalığa yakalanan İBNİ SİNA, Hazar Denizi kıyısındaki Gürgan'da bir arkadaşına rastladı ve onun yanına yerleşti. Bu kentte astronomi ve mantık dersleri vermeye başladı. Tıp Kanunu kitabının yazılması da burada başlamıştır. İBNİ SİNA daha sonra Rey ve Kazvin'de çalıştı. Yeni eserler yazmaya devam etti. İsfahan valisinin yanına yerleşti. Bunu öğrenen Hamadan emiri İbn Sina'yı yakalattı ve hapsetti. Savaş sona erdikten sonra kısa bir süre Hamadan emirinin yanında çalıştı. Kardeşi, iki öğrencisi ve iki köleyle beraber kılık değiştirerek oradan kaçtı. Bu korku dolu yolculuktan sonra çok iyi karşılanacakları İsfahan'a ulaştı ve oraya yerleşti. Burada metafizik, ruh bilimi, akıl, bilimlerin sınıflandırılması konularında birçok çalışmalar yaptı. İBNİ SİNA ilim hayatı boyunca El Kanun Fit Tıp, Kitabül Necat, Kitab-ı Şifa gibi, Risale fi İlmil Ahlak, Kitabül vel Tembihat gibi büyük eserlerini yazmıştır. İBNİ SİNA hayatının son 10-12 yılını Ebu Cafer'in hizmetinde geçirdi. Burada doktor ve bilim danışmanı olarak çalıştı. Hatta savaşlara bile katıldı. Bu yıllarda edebiyat ve filoloji çalıştı. Bir Hamedan seferi sırasında şiddetli bir kolit atağına yakalandı. Ayakta bile duramıyordu. Ölüm yatağında mallarını yoksullara bağışladı, kölelerini azat etti. Ölüm yatağında son gününe kadar Kur'an-ı Kerim okudu. Haziran 1037'de hayatını kaybetti. Dünya tarihine geçmiş en büyük bilim adamlarından biridir. İslam ve dünya tarihine altın harflerle adını yazdırmış büyük bir bilim adamı ve tıp adamıdır. Tıbbın babası olarak dünya kabul etmiştir kendisini. Ruhu şad olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Hoşça kalın dostlarım.